Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan geri dönüş yaptım. Yani aslında hiç çıkmamıştım. Şöyle YouTube için konuşuyorum. Ben zaten 3 senedir poker çalışmalarımı sürdürüyorum. Bu görüşmediğimiz bilmiyorum kaç sene oldu ama 2,5-3 senedir poker çalışmalarımı sürdürüyorum. Bırakmamın yani daha doğrusu ara vermemin ana sebebi de şuydu. Yani oyun çok değişmeye başladı. 2020'den sonra yani Solver'lar 2015'ten beri belki var preflop için en azından. Ama 2019-2020'lerden sonra oyun gerçekten değişmeye başladı. Önce PioSolver çıktı. İşte PioSolver'ın ciddi bir donanım gereksinimi var. Şu an gelinen noktada birçok platform var. Ben mesela GTO Wizard kullanıyorum. İşte farklı birçok platform da var. Çok standart donanımlara sahip bilgisayarlarla çok rahatlıkla solver olarak kullanabileceğiniz çok güzel yazılımlar, çok ufak bedellerle düzgün yazılımlar çıktı. Oyun çok değişti. Hakikaten çok değişti. Yani artık zaten bu eğitime tekrardan dönme kararını da onunla ilişkilendirdim. Yani ben bu 3 sene boyunca öğrenmek için elimden geleni yaptım. Yeni oyuna adapte olmak için elimden geleni yaptım. Belli bir seviyede de başardığıma inanıyorum. Zaten hani bu eğitim serileri devam ettikçe sizlere de bahsedeceğim. Artık seneden itibaren Avrupa'da makul orta ölçekli turnuvalara katılmayı da planlıyorum. Oyun çok değiştiği için öncelikle kendimi değiştirmem gerekiyordu. Bunu da bir ölçüde başardığımı düşünüyorum ve bunu sizlerle paylaşma vaktimin geldiğini de düşünüyorum. Çünkü eski eğitim seti hala geçerli olan, tabii ki temel eğitim serisinde, el analizlerinde birçok bilgi var. Yani yüzde belki bilmiyorum 60-70'i geçerli olabilir. Ancak artık outdated olan şeyler de var. Hayattaki her şey gibi poker de evriliyor, gelişiyor. Şu gün gelinen noktada artık preflop'ta herhangi bir hata yapmanız çok kabul edilmiyor. Flop'ta da keza öyle. Texture analizi ve hızlı bir şekilde karar verip işte c-bet. Size'ları bile belli. Oyun artık sadece turn'den ve river'da biraz farklılaşabiliyor. Zaten çoğu da oyunun oraya gitmiyor. Yani yüzdesel olarak bilmiyorum ama çoğu flop'ta ve preflop'ta bitmiş oluyor.
En baştan başlayacağım temel eğitim serisi olarak. Yaklaşık 1,5 aylık bir stok zamanı da tanıdım kendime. Yani ben bu videoyu Haziran sonu gibi çekiyorum ama sizlere Ağustos ortası gibi ulaştıracağım ki o sırada birçok şeyi tamamlamış olayım. İsmim Yiğit bu arada. Yani zaten bilenler vardı ama ismim Yiğit. Artık hani kamera karşısında da yapıyor olacağım. Neticede ben hiçbir betting platformunun reklamını yapmıyorum. Hiçbir şekilde böyle bir topa da girmek gibi bir niyetim yok. Hani kumarı da promote etmiyorum. Dolayısıyla burada biz bu oyunu bir strateji oyunu olarak algılayarak hayatımıza 2018 yılında da söylediğim üzere bir hobi katıyoruz. Tıpkı bridge gibi, tıpkı işte Go gibi, tıpkı satranç gibi. Biz de bunu seviyoruz ve bunu oynuyoruz. Çok uzattım biliyorum. Belki bu videoyu yani bilmeyen arkadaşlar, beni tanımayan ya da kanalı önceden takip etmeyen arkadaşlar da izliyor olabilir. Kusura bakmasınlar. Şimdi hızlı bir şekilde konu videoyu, yani en temel poker nasıl oynanırdan başlayarak devam edeceğiz. Şöyle bir saniye müsaade isteyeceğim sizden. Hoppa. Kusura bakmayın bu arada OBS'i yeni kullanıyorum. Elimi ayağımı şu an <laughs> nereye koyacağımı tam kestiremiyorum. Işık vesaire biraz fazla parlattı beni. O yüzden kusura bakmayın, zaman içerisinde alışıyor olacağım. Şimdi ekran üzerine geçmiş olması lazım. Süper. Şimdi arkadaşlar, Türkçe Poker dersleriyle yine dönüşteyiz. Yıl 2024. Oyunun amacı nedir? Poker nasıl oynanır videosu. Oyunun amacı nedir? Bu biraz slide'dan okuyan akademisyen şeklinde devam edecek. Çok yapacak bir şey yok. Belki bir video ile beslesek daha sağlıklı olur ama bunu araştıran arkadaşlar, bu videoya tıklayan arkadaşlar mutlaka onu da yapacaklardır. Şimdi oyunun amacı ne arkadaşlar? Pokerin birçok formu var. Bizim bahsedeceğimiz form Texas Hold'em formu. Türk pokeri de var. 5 kartla oynanan vesaire birçok çeşit poker var. Omaha var. Oyunun amacı nedir? Oyun oyunculara 2 adet kart dağıtılarak başlar. Yani yaklaşık 8, 9, 10 kişi oynanabiliyor. 6 kişi oynanabiliyor. Değişiyor yani. 10 kişi bile oynanan arkadaş ortamında oynayabilirsiniz. Oyun oyunculara 2 adet kart dağıtılarak başlar. Ortaya öncelikle 1, 3, sonrasında 1 ve daha sonra 1 adet kart açılarak devam eder. Oyunun amacı ortaya açılan 5 kartı ve elimizdeki 2 kartı kullanarak masadaki en iyi 5 kart kombinasyonunu, yani en iyi eli yakalamak veya blöf yapmaktır. Texas Hold'em oyununun tam elini oluşturan her bahis turunu ve farklı aşamayı görecek olsak bile 5 ortak kartın 3 aşamada dağıtıldığını bilmeliyiz. Yani bunu ne demeye çalışıyor burada slide?
Herkese önce ikişer kart dağıtılır. Herkes önce preflop dediğimiz aşamada bir konuşur. Kimi arttırır, kimi görür, kimi kapatır, oynamak istemez. Sonrasında oynamaya devam etmeye karar vermiş arkadaşlarla ortaya flop dediğimiz stage'e geliriz, aşamaya geliriz. İlk 3 kart açılır. Sonrasında tekrar konuşulur, bet, bahis yapılır, görülür, arttırılır ya da kapatılır. Turn'e gideriz. Turn'de bir kart daha açılır. Aynı aksiyon, flop'taki aynı aksiyonlar turn içinde geçerlidir ve son aşama river'a gelinir. River'da da aynı aksiyonlar geçerlidir. Ve en sonunda birisi kazanır. Devam ederiz. Bu arada arkadaşlar şu şeyden artık sıtkım sıyrıldı. YouTube kanalına gelen yorumlarda yok İngilizce terim kullanma falan. Ya abi yani geçelim bunları. Bu oyun Amerikan menşeli bir oyun. Bu oyunu oynamak istiyorsak Türkçe kaynak zaten çok kısıtlı. Oyunun kendi terminolojisi var. Bu oyunu oynamak istiyorsak, öğrenmek istiyorsak ben zaten size poker oyunları terimi hazırladım. Bu videoların arasında da olacak. Bütün videoların altına sabitledim. Ya bunu öğreneceğiz, öğrenmek zorundayız. Yani flop'a ilk 3 kart demenin hiçbir mantığı yok. Flop, turn ve river. River dediğimizde hepimizin aynı şeyi anlaması lazım. Dolayısıyla burada yani bu gereksiz şeylerden, polemiklerden kaçınalım lütfen. Tekrar devam ediyoruz. Oyunun amacı nedir? Bir önceki kısımda da ifade edildiği üzere görevimiz toplam 7 karttan, yani bizim 2 kapalı kartımız ve 5 ortak kartla beraber mevcut en iyi 5 kartı kullanarak 5 kartlı poker ellerimizi oluşturmaktır. Bunu her iki kapalı kartınızı 3 ortak kartla, bir kapalı kartı 4 ortak kartla birlikte kullanarak veya kapalı kart kullanmadan sadece ortadaki 5 kartı kullanarak yapabilirsiniz. Çok karışık duyuluyor biliyorum ama merak etmeyin. Masadaki kartlar daha iyi bir kombinasyon sağlıyorsa 5 ortak kartı da oynayabilir ve kendinizinkini unutabilirsiniz. Yani elinizde sadece ortadaki 5 kartı da oynayabilirsiniz. Yani elinizde saçma sapan 2 kart varsa çok sıklıkla olan bir şey değil ama ortadaki 5 kartı da kullanabilirsiniz. Bir Texas Hold'em oyununda en iyi 5 kartlı eli yapmak için ne gerekiyorsa yapabilirsiniz. Bahis biri hariç tüm oyuncuların pas geçmesine neden olursa kalan yalnız oyuncu herhangi bir kart göstermek zorunda kalmadan potu kazanır. Bu nedenle oyuncular potu kazanmak için her zaman en iyi eli tutmak zorunda değildir. Bir oyuncunun blöf yapması ve diğerlerinin daha iyi elleri pas geçmesini sağlamak her zaman mümkündür. Şimdi burada tabii çok yani şey bir dille yazdım ama işin maksadın yani ne demeye çalışıyorum burada? Ya elinizdeki kartla kazanırsınız ya da elinizdeki kartı açmadan blöf yaparak kazanırsınız. Oyunun mantığı zaten burada. İki veya daha fazla oyuncu son ortak kart dağıtıldıktan ve tüm bahisler tamamlandıktan sonra hesap açmaya kadar giderse potu kazanmanın tek yolu en yüksek dereceli 5 kartlı poker eline sahip olmaktır. Yani ortaya oyunun sonuna geldiğinizde iki veya daha fazla oyuncu artık bütün bahis aşamalarını tamamladıktan sonra iş hesap açmaya giderse, yani kartları açmaya giderseniz potu kazanmanın en tek yolu en yüksek dereceli 5 kartlı poker eline sahip olmaktır. Bir saniye arkadaşlar, bir su içeceğim.
Poker el sıralamaları. Abi bizim kazanıp kazanmadığımızı ne belirliyor? Bakın birinci el Royal Flush. Bu slaytları durdurup inceleyebilirsiniz. Yani bunlar 5 dakikada takır tukur anlatılacak şeyler değil. Zaten hani slaytı durdurup bakarsanız göreceksiniz. Royal Flush var mesela. İkincisi Straight Flush var. 7, 8, 9, 10 Jack. Four of a Kind dediğimiz kare olarak bilinir Türkçe'de. Full House var. 3 tane aynı kağıt ve 2 tane aynı kağıt. Flush var. Aynı renkten 5 tane kağıt. Tabii siz elinizde 2 tane tuttuğunuz için arkadaşlar diğer 3 kağıdı ortadan seçiyorsunuz. Straight dediğimiz bir el var. Sıralı o da. Kent diye geçiyor Türkçe'de. Flush için ben kent mi dedim ya? Renk olacaktı flush, özür dilerim. Straight de kent oluyor. Three of a kind set aslında üçlü. Two pair. İki tane şey. Jack Jack five five yani gördüğünüz şekilde. Pair dediğiniz şey ortadaki bir kartla sizin bir kartınızın eşleşiyor olması. Bir de high card artık en güçsüz el. Hiçbir şey yakalayamamışsınız. Elinizdeki high card üzerinden devam ediyorsunuz. Poker sembolleri. Arkadaşlar bunu da bilmemiz lazım. Hiç yani bu oyunu öğreneceksek bunu öğreneceğiz. İşte heart kupa demek, diamond karo demek, club sinek demek, spade de maça demek. Bunlar önemli. İngilizcesini bilmemizin oldukça önemi var. Bir el nasıl oynanır? Şimdi genel itibariyle bir el nasıl oynanır? Masadaki farklı pozisyonlar ve oyunda öne çıkan bahis turları dahil olmak üzere bir Texas Hold'em elinin tüm farklı yönlerine bir göz atalım demişim. Button. Oyun button pozisyonunun solundan hareketle başlayarak masanın etrafında saat yönünde hareket eder. Button, oyuncunun önünde duran ve her elde bir koltuk sola döndürülen yuvarlak bir disktir. Yani bu şey, kasinonun ortaya koyduğu veya işte online oynuyorsanız zaten otomatik dönen bir disk. Bahsi başlatmak için düğmenin hemen solunda oturan ilk iki oyuncunun bir küçük kör bahis, buna small blind diyoruz, ve bir büyük kör bahis, big blind yatırması gerekir. Sonrasında aksiyon birden çok kısımda gerçekleşir. Demin anlattığım gibi preflop, flop, turn ve river. Hold'em oyununda buton yani button pozisyonunda oturan oyuncu veya button'a en yakın olan son aktif oyuncu flop sonrası tüm oyun kısımlarında son aksiyon alır. Bu sebeple de en avantajlı pozisyon olarak değerlendirilir. Niye? Çünkü en son konuşuyor. Bunların hepsinin detayına gireceğiz arkadaşlar. Şu an biliyorum biraz karmaşık oluyor. Yani bunu yazılı öğrenmek yerine oynamak veya izlemek çok daha sağlıklı ama bu metotla gitmesini istiyorum eğitimin. Çünkü devamını da bu şekilde yapacağım. Dolayısıyla hani affınıza sığınıyorum. Button pozisyonu hangi oyuncuların küçük veya ve büyük kör bahisleri yatırması gerektiğini belirlerken aynı zamanda kartların dağıtımının nerede başlayacağını da belirler. Küçük kör bahiste buton pozisyonunun hemen solundaki oyuncu ilk kartı alır ve ardından dealer yani kartı dağıtan arkadaş, kurpiyer, hanımefendi, beyefendi her biri iki başlangıç kartı alana kadar kartları saat yönünde oyuncudan oyuncuya masanın etrafına fırlatır.
Fırlatır yani. Ciddi <laughs> anlamda fırlatır. Şurada mesela onu görselleştirmeye çalıştım arkadaşlar. Bu buton böyle tık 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 kayıyor. Bu masadaki en avantajlı arkadaşımız. Ondan sonra bu hemen solundaki arkadaşa small blind deniyor. Hemen onun solundaki arkadaşa da big blind deniyor. Her el bu işte atıyorum 1 dolar koyuyorsa bu arkadaşımız 2 dolar koymak durumunda veya turnuva ise işte x oluyor. Çarpı 2x şeklinde devam ediyor. Ve bu şekilde oyun akıyor. Her yeni el başlamadan önce masadaki iki oyuncu küçük small blind ve büyük kör bahisler big blind yapmakla yükümlüdür. Kör bahisler bahisi başlatan zorunlu bahislerdir. Bu kör bahisler olmadan oyun muhtemelen çok durağan ve sıkıcı olurdu. Çünkü kimsenin pota para koyması gerekmeyecek ve oyuncular as as ve benzeri kağıtlar dağıtılana kadar bekleyip sadece o zaman oyuna gireceklerdi. Small blind ve big blind her elde bir miktar aksiyon olmasını sağlamaktadır. Yani burada ne diyor? Oyuna small blind ve big blind otomatik bir para koyuyor. Turnuva ise anteler de var. Dolayısıyla ortadaki parayı almak için oyuncuların girmesini sağlayan bir oyun mekanizması kurulu. Aksi halde kimse para koymamış olsaydı herkes eline en iyi kartın gelmesini bekler. Sabaha kadar beklerdik ve aşırı sıkıcı bir oyun olurdu. Turnuvalarda kör bahisler düzenli aralıklarla arttırılır. Turnuvaların ayrıca böyle bir baskı unsuru da var. Cash oyunlarda kör bahisler her zaman aynı kalır. Turnuvalarda kör bahisler düzenli aralıklarla arttırılır. Tekrar yazmışım. Oyuncu sayısı azalmaya ve kalan oyuncuların önlerindeki para büyümeye devam ettikçe bir turnuva boyunca kör bahislerin artmaya devam etmesi bir zorunluluktur. Nakit oyunlarda demin ifade ettiğim üzere kör bahisler her zaman aynı kalır. Ama straddle yapıyorlar zaman zaman. O da oyunu ciddi anlamda değiştiren bir şey ama biz bu şekilde öğrenelim şimdilik. Button pozisyonunun doğrudan solundaki oyuncu küçük kör bahsi yatırır ve doğrudan solundaki oyuncu büyük kör bahsi koyar. Yani onun solundaki oyuncu hemen. Küçük kör bahis büyük kör bahis miktarının yarısı kadardır. Genelde 1-3'te oynanır. 1-2 Texas Hold'em oyununda küçük kör bahis 1 dolar ve büyük kör bahis 2 dolardır. Arkadaşlar, bunların hepsi tabii ki standartize edilmiş bilgiler. Yani şöyle 0-5 1 de var, 1-2 var, 2-5 var, 5-10 var, 1-3 var, 10-25 var. Yani o sizin oyunu nasıl belirlediğinizle ilgili. Ben sadece yani o kadar detaylı hale getirmeden standart bir şekilde anlatmak için örnek veriyorum. Bu aksiyon sıralaması aslında. Şimdi mesela diyelim ki burada buton var. Herkese daha preflop aşamasındayız. Herkese kartları dağıtıldı. Bu arkadaşımız 1 koydu. Bu arkadaşımız da 2 koydu. Burada first to act, yani buradan aktığı için oyun. Mouse'la takip edebilirsiniz. Buradan aktığı için bu arttırdı mesela. 5'i arttırdı. Kapattı, oynamak istemedi. Kapattı, oynamak istemedi. Buton pozisyonu gördü. Small blind oynamak istemedi. Kapattı. Big blind zaten ortada 2 doları vardı. 3 dolar daha attı ve 1, 2, 3 kişi olmak üzere flop aşamasına geçiyor oluyoruz. Ama önce preflop konuşalım.
İlk bahis turu her oyuncuya iki kapalı kart dağıtıldıktan hemen sonra gerçekleşir. Oynayan ilk oyuncu büyük kör bahsin solundaki oyuncudur. Bu pozisyon under the gun olarak anılır. Çünkü oyuncunun herkesten önce hareket etmesi gerekmektedir. Under the gun da şu demek, yani Big Blind'ın hemen solundaki arkadaşımıza under the gun deniyor. Ve bu oyuncu büyük kör bahsi ortaya koyan oyuncu artı riskin en yüksek derecede olduğu oyuncu. O yüzden zaten under the gun olarak ifade ediliyor. İlk oyuncunun 3 seçeneği vardır. Görmek, büyük kör bahsin miktarını görür, call etmek. Raise etmek yani arttırmak, bahsi minimum iki katı olmak üzere arttırmak ve fold etmek, oyundan çekilerek kartlarını kapatmak. Arkadaşlar, mesela call, raise ve fold'u Türkçe'ye çevrilebiliyor. Görmek, arttırmak ve kapatmak gibi ama yani bununla uğraşmayalım her seferinde. Call, raise ve fold olarak ezberlerseniz çok sevinirim. İlk oyuncu UTG yani under the gun. UTG de şey, bu da bunun sıralaması under the gun. Hamlesini yaptıktan sonra oyun masanın etrafında saat yönünde ilerler ve her oyuncu aynı 3 seçeneğe sahiptir. Son bahis yapıldı. Bir önceki yani şu 3 seçeneğe sahiptir. Son bahis yapıldığında ve aksiyon kapandığında flop öncesi tur biter ve oyun flop yani 3 kart açılma aşamasına gider. Şimdi deminki preflop görselinden sonra devam ediyoruz. Bakın, bu 3 oyuncu oyundaydı. 1, 2, 3 oyuncu oyundaydı. Ortaya dealer yani kurupiyer beyefendi diyelim. Beyefendi 3 tane kart açtı. Bu bizim flop'umuz aslında. Buna flop deniyor arkadaşlar. Çok özür dilerim. Çok seri konuştuğum için susuyorum. Bu bizim flop aşamamız. Burada cards not in play the muck diyor. Çok önemli değil. Bu bizim flop aşamamız. As, sinek, on, club ve 5 maça açıldı. Şimdi flop nedir? Birinci flop öncesi bahis turu tamamlandıktan sonra ilk 3 kart, 3, 2 3 ortak kart dağıtılır ve bunu sadece daha önce pas geçmemiş oyuncuların katıldığı ikinci bir bahis turu takip eder. Check, check geçmek. Basitçe eylemi eldeki bir sonraki oyuncuya geçirmek anlamına gelir. Bu bahis turunda ve sonrakilerde de olabilir. Eylem buton pozisyonunun solundaki ilk aktif oyuncu ile başlar. Bahis yapma, bet, bahsi görme, call, elden çekilme, fold veya arttırma, raise seçeneklerinin yanı sıra bir oyuncunun önceden herhangi bir bahis işlemi gerçekleşmemişse check seçeneği de bulunmaktadır. Bahis, son bahis veya arttırma çağrılana kadar devam eder. Şimdi diyelim ki bu adamlar aralarında aksiyon aldı. Şimdi bu 3 kişi oyundaydı ya, şunu saymayın. Bu 3 kişi oyundaydı. Bu mesela işte check geçti. Check dedi. Bu bahis yaptı. Bu gördü. Bu da gördü diyelim ki. Hop, sonraki aşamaya geçtik. Turn'e. Turn'de de bu turn kartı deniyor. Aşamaya da turn deniyor. 9 kupa.
Turn adı verilen dördüncü ortak kart flopta içerisindeki tüm bahis eylemlerinden sonra açık olarak dağıtılır. Yani ortak kartlar bunlar. Bu tamamlandıktan sonra önceki oyun turundaki benzer bir başka bahis turu gerçekleşir. Yine oyuncuların alınacak aksiyonlara göre aşağıdaki hamleleri kullanma şansları vardır. Check, bet, call, fold, raise. Arkadaşlar, fark ettiniz mi bilmiyorum ama devamlı aynı şeyi yapıyoruz. Preflop'ta dağıtılıyor. Girmek isteyen giriyor, görmek isteyen görüyor, arttırmak isteyen arttırıyor, kapatmak isteyen kapatıyor. Flop'a gidiyoruz. 3 kart açılıyor. 3 karttan sonra konuşulmaya başlanıyor. Check, bet, call, fold, artık ne yapılıyorsa. Aynı şekilde dördüncü kartı açıyor arkadaşımız, yani kurpiyer beyefendi. Sonrasında da dördüncü karta geçiyoruz ve aynı aksiyonları sırayla takip ediyoruz. Tabi bu noktada çok fazla değişken oluyor açılan karta alınan aksiyonlara göre. Onları zaten ayrı zamanlarda ayrı şekilde inceliyor olacağız. River gene aynısı. Diyelim ki turn'de herkes check geçmiş olsun. River'da da ne oldu? 9 maça açıldı. Buna da river aşaması deniyor ve buna da river kartı deniyor. River adı verilen 5. ortak kart turn aşamasındaki tüm bahis eylemlerinden sonra açık olarak dağıtılır. Bu tamamlandıktan sonra önceki aşamada turn yani oynanana benzer bir şekilde başka bir bahis turu gerçekleşir. Kalan oyuncular bir kez daha aynı aksiyonları alma şansına sahiptir. Check, bet, call, fold ve raise. Yine aynı şey. Yani devamlı yazdım ki rahatlıkla kavrayabilelim diye. Bahis işlemleri tamamlandıktan sonra kapalı kartlara sahip ellerde kalan oyuncular artık kazananı belirlemek için ellerini açık hale getirmektedir. Bu her zaman böyle değildir ama bu şekilde ilerlerse buna showdown denir. Yani bir taraf açar, bir taraf onun iyi olduğunu görünce kapar veya iki taraf birden açar veya yapılan alınan aksiyonlar neticesinde biri bahis yapar ve öbürü kapatabilir. Biri all-in girer, öbürü kapatabilir. Biri ufak bir bahis yapar, kapatabilir gibi gibi. Yani bu çok net bir şey değildir ama sadece showdown aşamasına geldim deyince neyi anlamamız gerektiğini ifade etmek için bunu burada söyledim. Mesela diyelim ki işte bir aksiyon yaşanmış burada. Biri bahis yapmış, biri görmüş, biri arttırmış vesaire. Onunla alakalı bir bilgi yok elimizde. Kartlar açılmış. Showdown denir buna. 19, as papaz ve 5-5. Burada işte player loses with one pair diyor. Mesela asla kaybetmiş. Three of a kind set yakalamış ama kaybetmiş. Burada bu arkadaşımız 9'dan şey yakalamış. Full house yakalamış 9 ve 10'dan. Full house'la kazanmış. Buna da showdown denmiş. Oyunda bu aşamaya kadar kalan oyuncular kapalı kartlarını açık hale getirerek gösterir ve dealer'ın yardımıyla kazanan el belirlenir. Dealer bu arada kurpiyer demek arkadaşlar.
En iyi 5 kart kombinasyonuna sahip olan oyuncu resmi poker eli sıralamasına göre potu kazanır. Başta gösterdiğim sıralamaya göre. Tabii ki Texas Hold'em kurallarını öğrenmek sadece bir başlangıç olarak değerlendirilmelidir. Çünkü bir sonraki adım iyi bir başlangıç eli seçiminin nelerden oluştuğu, oyunla ilgili olasılıkları, pozisyonun önemini ve son hamlenin ve daha birçok parametrenin dahil olduğu stratejileri değerlendirerek en akıllıca hamleyi seçmekten oluşan bir kararlar bütünüdür. Zaten bu sebeple biz de ona strateji oyunu diyoruz. Burada da arkadaşlar size bir link bıraktım. Bu linki videonun altına da koyacağım. Benim burada anlattığım, yani şu başından beri anlattığım şeyleri bir video halinde özetliyor. İşte kaç dakika hatırlamıyorum. 6-7 dakikalık PokerStars'ın hazırladığı bir video halinde özetliyor. Bence faydalı. Şimdi şöyle bakılınca yani hiç oyunu bilmeyen bir arkadaşımız bunlara bakılınca ya sen hani ne anlatıyorsun arkadaşım ya bu bu kadar kompleks bir oyun mu diyebilir. Hayır değil. Sadece dediğim gibi bir metodik halde sistematik bir şekilde vermek istediğim için diğer bilgileri de bunun için de bir slide hazırlama ihtiyacı hissettim. Ama dediğim gibi oyun aslında kurallar bütünü açısından çok basit bir oyun. 8 kişi oturduğunuzu varsayalım. Herkese ikişer kart dağıtılıyor. Tekrar özetliyorum. Baştan anlattım. Herkese ikişer kart dağıtılıyor ve bir aksiyon alınıyor. Kimi arttırıyor, kimi kapatıyor, kimi görüyor, kimi daha da arttırıyor arttıranı. Sonrasında aksiyonlar bittiğinde ortaya 3 kart açılıyor ve sırayla bu insanlar konuşuyor. Yine biri bahis yapıyor, biri ortadaki 3 kartı beğenmeyip kapatıyor. Beğenmeyip diyorum tırnak içinde kapatıyor. Diğerinin çok hoşuna gidiyor ve arttırıyor. İlk bahis yapan onu görüyor. Dördüncü aşamaya geçiliyor diyelim ki. İşte bir kart daha açılıyor. O kart tabii ki bunların bu ellerle ilişkili. Bu ilişkiye göre yine bir aksiyon alınıyor. Biri bahis yapıyor, diğeri görüyor ya da iki kişi birden çek geçiyor. River'da tekrardan aynı aksiyon, yani flop'ta, turn'de ve river'da aynı aksiyonlar alınıyor ve sonunda ya showdown'a gidiyor ya veya birisi o zamana kadar kapatmış oluyor elini veya işte biri bahis yapıyor gibi. Çeşitli aksiyonlar alınıyor ve sonunda birisi kazanıyor. Çok basit, çok net, çok akışkan bir oyun aslında. Hele online oynarsanız yani bu kart karıştırma, dağıtma işi, yani insan faktörünün minimize edildiği durumlarda çok daha hızlı akıyor. Çok basit. Hiç sakın yani bu kadar slide karışık gelmesin sizlere. Hani bu zaten YouTube videosu linkinden de tekrardan izleyebilirsiniz. Veya kendiniz bir video bulup oradan izleyebilirsiniz ne yapıldığına dair. Zaten zaman içerisindeki diğer slaytlarla ve el analizlerine de başlayacağız tabii ki. El analizleriyle beraber zaman içerisinde çok daha oturmuş hale gelecektir. Ben hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Dediğim gibi hani kanalı bilen arkadaşlar için tekrar geri dönüşümü duyurmak istedim. Bir takvim dahilinde dönüyor olacağım. Yine acelemiz yok. Sakin sakin ilerleyeceğiz. Bu sefer belki ileride farklı planlarım da var. Yani şu 6 ayı bir seneye geçirdikten sonra artık dünyada savaşlardan ve şeyden müsaade ederse Turnuvalara katılma niyetim de var umarım. Vlog da çekebiliriz ya da hep birlikte bir community oluşturup hem ülke gezmiş oluruz hem de vlog çekmiş oluruz birlikte, turnuvalara katılmış oluruz. Böyle planlarım da var. Bakalım, hepsini adım adım uygulamaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Hiç beni tanımayan arkadaşlar için de sizlerle tanıştığımıza memnun oldum. Dediğim gibi benim amacım hiçbir şekilde kumar promote etmek değil. Türkiye'nin mevcut durumu itibariyle yani hani bu tarz şeyler yanlış anlaşılabiliyor ama inanın hiç öyle bir amacım yok. Benim için tamamen strateji oyunu. Her gün bir saat ayırdığım ve bunu zevkle yaptığım, aynı satranç gibi veya işte herhangi başka bir oyun gibi bir dur tam ekran yapayım kendimi bir saniye. F2'deydi değil mi tam ekran? Benim için bir strateji oyunu. Herhangi farklı başka bir strateji oyunundan farklı olmayan bir strateji oyunu. Çok keyif alarak oynadığım bir oyun. Yani bunu böyle kasino oyunlarıyla da eş tutmayın. Yani hani işte bir blackjack'le, ruletle, onların da kendi içerisinde stratejileri, chartları var ama yani bu başka türlü bir oyun. Zaten zaman içerisinde kanalı takip etmeye karar verirseniz de göreceksiniz neden farklı bir oyun olduğunu. Bu şekilde ben izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.